Kısa bir not. Bu video bir inceleme değildir. Bitirdiğim oyun ile alakalı bolca fanboyluk ve övgü içerir. Ve de anılar da içerir. Yani anlatacağım bayağı bir şey var. Ben bayağı heyecanlıyım. Fazla uzatmadan başlayalım. Uncharted serisi ve Naughty Dog'un tarihçesi. Yıllar yıllar önce Naughty Dog adında bir stüdyo varmış. Bu stüdyo PlayStation 1 konsoluna 3D platform oyunları çıkarıyormuş. Crash Bandicoot ve devam oyunları oyuncular tarafından çok sevilmiş. PlayStation 2 dönemine geldiğimizde Jak and Daxter ve devam oyununu çıkarmış. Bu oyunlar da çok sevilmiş. Aradan birkaç yıl geçmiş. Oyun dünyası bu çılgın stüdyonun yeni yapacağı oyunu deli gibi merak ediyormuş. Naughty Dog ise cevabını en net şekilde verdi. E3 2006'da Uncharted Drake's Fortune'u duyurdu. Ve oyuncular firmanın bu fikrine oldukça şaşırmıştı. Çünkü insanların bildiği Naughty Dog oldukça çocuksu platform oyunları yapan bir firmaydı. Ama bir anda böylesine gerçekçi oyun ile karşılarına gelince bir şaşırma oldu doğal olarak. Ve insanlar beklemeye koyuldu. Ve aradan tam bir yıl geçti. Uncharted serisinin ilk oyunu olan Uncharted Drake's Fortune 19 Kasım 2007 yılında PlayStation 3 konsolu için çıkışını yaptı. Uncharted Drake's Fortune 2007. Açıkça şunu belirteyim. Ben Uncharted 1'i hiçbir zaman oynamadım. Yani elime oynayacak bir imkan hiçbir zaman geçmedi. Ha elime geçse oynar mıyım? Yani bir bakarım. Ama bitiremem, onu da söyleyeyim. Çünkü bu oyun fazlasıyla prototip bir oyun. Yani serinin kıvılcımları yeni yeni başlıyor. Ama gördüğüm yorumlar oyunun biraz tek düze olduğunu gösteriyor. Ha kesinlikle kötü bir oyun değil ama serinin diğer oyunlarına kıyasla biraz daha zayıf kalıyor. Ama saygım kesinlikle sonsuz. Bu kadar güzel, bu kadar kaliteli bir seriyi bize sunduğu için. PlayStation 3 konsolu hikayeli oyunlarıyla resmen bütün oyun dünyasına hükmediyordu. Ve herkesi kendisine hayran bırakıyordu. Gerek dönemin modası olan HD çözünürlük teknolojisi resmen yapımcılar için yeni bir kapı açıyordu. Naughty Dog da bu muhteşem dönemin adeta temsilcisiydi. Serinin ilk oyunuyla fena olmayan bir başarı elde eden firma yıllar geçtikçe kendinden daha fazla söz ettiriyordu.
2009 yılına geldiğimizde Tomb Raider serisini sollayacak asıl oyun olan Uncharted 2 Among Thieves çıktı. Uncharted 2 Among Thieves 2009. Bir oyun serisinin adeta şaha kalkmış hali olan Uncharted 2 ilkinden her anlamıyla daha iyi bir oyundu. Özellikle aksiyon sekansları konusunda. Bu harika bir gelişim. Sadece bu değil, hikaye de ilkinden çok ama çok daha iyi seviyedeydi. Gerek olay örgüsü gerekse karakterlerin işleyişi çok daha iyi seviyedeydi. Özellikle benim bu oyunu oynarken hiç unutamadığım bir sahne vardı. Yıllar önce oynarken o kadar heyecanlanmıştım ki çok iyiydi. Gerçekten inanılmazdı. Oyunu oynayanlar çoktan tahmin etmiştir o sahneyi. Tabii ki de o bölüm trende yolculuk. Malum o zaman daha küçük yaştayım ve gördüğüm her oyundan etkilenmek gibi bir huyum var. Gerçi hala var ama neyse. Ben Uncharted 2'yi oynuyorum. İlerledim ilerledim bu bölüme kadar geldim. Ve o kadar heyecanlı ve eğlenceli bir bölüm yaşadım ki asla aklımdan silinmez. Ve bir o kadar da zorlandım. Ama çok eğlenceliydi. Özellikle trende ilerledikçe daha da zorlaşması acayip eğlenceliydi. Ve bir dipnot daha vereyim. Naughty Dog'da çalışan insanlar bu bölümü yapmak için oyunu bir ay daha geç çıkarmışlar. Bu yüzden daha da özel hissettiriyor. Oyundan biraz bahsedersek Uncharted 2 dediğim gibi ilk oyunun da temeli atılan yeni sistemin çok daha gelişmiş hali. Gerek mekanikler gerekse Uncharted serisinin bilinirliğine sahip olan interaktif aksiyon sekansları bu oyunla başlıyor. Ve o kadar güzel sahneler var ki çok başarılı gerçekten. Tren sahnesi bunun zirvesi. Ama bu oyunun üzücü bir eksisi var ve bu eksi oyunu biraz kırıyor. Uncharted 2 bir noktadan sonra kendini tekrar ediyor. Yani oyunun son birkaç saati biraz sıkabiliyor. Bölümler biraz fazla uzun. Bunun dışında Uncharted 2 inanılmaz güzel ve her şeyiyle ilkinin üstüne koyan bir oyun. Uncharted 3 Drake's Deception 2011. Başta şunu belirteyim. Uncharted 3 benim hayatımda gördüğüm ve oynadığım en epik oyunlardan biri. Sırf müziklerinden bile ne kadar gaza getiren bir oyun olduğu anlaşılıyor. Uncharted 2'deki problemlerin çoğu giderilmiş ve çok daha iyi bir tempoya sahip bir oyun olarak karşımıza çıkıyor Uncharted 3. Bir sürü farklı bölümler eklenmiş. Bunun yanında hikaye ve karakterler çok ama çok daha iyi bir hale gelmiş. Olay örgüsü insanı oyunun içine çekiyor. Yani neredeyse kusursuz bir oyun. Ama zor. Hem de bayağı bir zor. Yani bir TPS oyunu ne kadar zor olabilirse o kadar zor. Düşmanlar dakikalarca ölmek bilmiyorlar. Tıpkı Uncharted 2'de olduğu gibi 3. oyunda da aklımda kalan ikonik bir bölüm oldu. Bu bölümde yine hepinizin bildiği çöl bölümü. Bu bölüm aksiyonu ve atmosferiyle öne çıkan bir bölüm. İnanılmaz heyecanlı ve etkileyici bir bölüm. Kargo uçağının çöle doğru düşüşü muhteşem bir görsellik sunuyor bize. Ve aradan tam tamına 11 yıl geçmesine rağmen grafikleri hala çok güzel. Bu gerçekten çok büyük bir başarı.
Uncharted serisi PlayStation 3'teki macerasını tamamlamıştı. Ama Naughty Dog'un çıkaracağı son bir bomba daha vardı. Bu oyun firmanın hiç beklemediği şekilde bir başarı sağladı. Oyuncuları o kadar etkiledi ki çıkalı yaklaşık 10 yıl olmasına rağmen hala ilk günkü gibi oynanıyor ve seviliyor. Bu oyun The Last of Us. Last of Us'tan burada bahsetmeyeceğim. Zaten kanalımda 26 dakikalık bir inceleme mevcut. İsterseniz kanalıma girip o incelemeyi izleyebilirsiniz. O videoda hem ilk oyundan hem de Uncharted 4'ten önce bitirdiğim The Last of Us Part 2'den bahsettim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Evet, tarihçe kısmını bitirdiğimize göre asıl konumuz olan Uncharted 4'ten bahsetmeye başlayalım. Uncharted 4, 10 Mayıs 2016. Uncharted 4 gerçekten çok sıkıntılı bir geliştirme süreci yaşadı. Bu kadar kaliteli ve yüksek bütçeli bir oyunun yapımı da illaki çok zor olur. Normalde Uncharted 4 çok daha karanlık bir oyun olacakmış. Ve hikayede rolü en az Nathan Drake kadar büyük olan Sam Drake karakteri oyunun baş kötüsü olacakmış. Hayır, hikayede bir sorun yok. Sorun biraz aceleye gelmesinde. Mesela şu sahneye bir bakalım. Nathan Drake'in yıllar önce kaybettiği kardeşini bir anda karşısında görmesi. Biraz izleyelim sahneyi, sonra yorumumu yaparım.
Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Göt herif. Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sam?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Aman tanrım Sam.
Oo, tamam tamam, sakin ol biraz, sakin ol.
Ama nasıl? Ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm.
Evet, doğru gördün. Tam buradan.
Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor.
İnanılmaz.
Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın.
Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun ve artık nasıl oluyorsa yine imkansızı başarıp ellerin boş dönüyorsun.
Evet, sanırım hayatımın özeti bu işte.
Evet, gördüğünüz üzere biraz aceleye gelmiş bir sahne. Nathan bir dakikalığına şaşırıyor ve sonra hiçbir şey olmamış gibi Sam ile konuşmaya devam ediyor. Bu kısım kesinlikle daha iyi olabilirdi. Ama oyunun geneline baktığımızda inanılmaz kaliteli ve üstüne emek harcanmış bir iş olduğunu görüyoruz. Şimdi sırasıyla Uncharted 4'ün iyi ve kötü yönlerini sayacağım. Ama öncelikle ben bu oyunu nasıl oynadım biraz anlatmak istiyorum. Aslında anlatacak çok bir şey yok. Geçen The Last of Us Part 2'yi nasıl oynadıysam Uncharted 4'ü de öyle oynadım. Yani PlayStation Cafe aracılığıyla. Ve bu gerçekten iyi bir şey. Ülkemizdeki oyun fiyatları malum. Bu kadar basit bir hobi ve eğlence aracını oynamak ve sahip olmak için bile avuç dolusu para dökmek gerekiyor. Bu şartlarda en uygun ve tasarruflu yöntem kesinlikle PlayStation kafeler. Ve ben de oldukça rahat ve akıcı bir şekilde oyunumu bitirdim. Ben bu yöntemi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hayır, korsan değil. Oldukça kaliteli şekilde bu kadar pahalı oyunları bitirdim. Hatta iki tane bitirdim. Neyse, biraz da bu harika oyunun övülecek ve eleştirilecek noktalarında bahsetmek istiyorum. Hikaye ve oyunun teması. Uncharted serisi oynanıştan ziyade hikaye ve atmosferiyle öne çıkan bir oyun serisi. Benim de bu seriyi bu kadar sevmemin asıl sebebi bu. Aslında hikayenin kendisi oldukça klişe. Bu bütün Uncharted oyunları için geçerli. Ama işleniş ve olay örgüsü o kadar iyi ki insanı alıp götürüyor. Uncharted 4'te çok farklı değil bu konuda. Oldukça sıradan bir hikaye var ama bir farklı. Olay örgüsü ve karakterler, işleniş o kadar başarılı ki insana bir film izliyor hissiyatı veriyor. Ve de Uncharted 4'ün diğer Uncharted oyunlarından bir farkı var. Ve bu fark oyuna bambaşka bir hava katıyor. Bu fark serinin son oyunu olması ve bunu her şeyle hissettirmesi. Mesela diğer Uncharted oyunlarına kıyasla bu oyun Nathan Drake'in normal bir yaşam sürme çabasını da anlatıyor. Ve eşi Elena ile aralarındaki uyuşmazlığı müthiş bir şekilde anlatıyor. Kısaca hikaye, olay örgüsü ve karakterler hiç fena değil. Her zamanki gibi Naughty Dog muhteşem bir iş çıkarmış. Oynanıştan da biraz bahsedip yavaşça videoyu bitirmek istiyorum. İlk 3 Uncharted oyununun ortak bir problemi varsa o da kesinlikle vuruş hissidir. Vuruş hissi o kadar basit ki gerçekten canımı sıkıyor. Sanki düşmana değil de havaya sıkıyorsunuz. Uncharted 4'te bu problem büyük oranda giderilmiş ve çok daha tatmin edici bir hale gelmiş. Özellikle yakın dövüşte attığımız her yumruğun ağırlığını dibine kadar hissediyoruz. Bu büyük oranda Last of Us'tan alınmış ama bir gelişim yani. Kısaca bir iki ufak tefek şeylerden de bahsedip yavaşça videoyu sonlandıralım. Araç kullanımı çok rahat ve akıcı. Tırmanma mekanikleri yine ilk 3 oyuna göre çok çok daha iyi. Resmen yani Uncharted 2 ile 3'te oynadıklarım arasında tırmanıyordu, bir anda aşağı düşüyordu. Acayip sinir oluyordu. Bir de geriden alıyordu, o daha sinirlendiriyordu. Bu oyunda çok daha iyi seviyede. Ve son olarak da grafikler muhteşem. Resmen şiir gibi. Adamlar inanılmaz bir iş çıkarmış.
Ve hepsi bu kadar. Uncharted 4 gerçekten benim yıllardır oynamak istediğim bir oyundu. Dile kolay, tam 6,5 yıldır ben bu oyunu oynayıp bitirmeyi istiyordum. Ve sonunda istediğim oldu. Bu videoda elimden geldiğince Uncharted serisini size anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Daha bahsedeceğim şeyler de var ama onlar videonun konusu değil. İşte ek paket oyunlar, Lost Legacy, Golden Abyss falan. Bunları da anlatırsam video çok uzayacak. Bu yüzden es geçiyorum. Uncharted serisini eğer elinizde imkan varsa kesinlikle oynayın. Şahsen ben Last of Us'tan daha çok seviyorum Uncharted oyunlarını. Konuyu fazla uzattım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.